Her gün yeni deneme bonusu kanalımıza hoş geldiniz. Telegram kanalımızda her gün deneme bonusu veren siteleri paylaşıyoruz. Yorumlarda Telegram kanalımız var, oradan Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Nakit çekilişlerimiz de yakında başlıyor ama tek eksiğimiz sizlersiniz, sizlerin gelmesi gerekli. Evet, şimdi sitemize gelelim. Öncelikse site önerdiğim site değildir. Site yeni değil ama deneme bonusu önceden yoktu, yeni getirdiler, o yüzden paylaşıyorum. 10.000 Türk Lirası ya kadar çekim yapabiliyorsunuz, hem de yatırım şartı olmadan, çok süper. 250 free spin ya da 250 free bet deneme bonusu veriyor. Sitenin ismini ekrana yansıtmadan önce bir beğeni bir yorum atarsanız sevinirim. Sizlerin şu an beğenmesini bekliyorum. Site ismini şu an ekrana yansıttım. Yorumlarda sitenin güncel adresi var, oradan bakıp giriş yapabilirsiniz. Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın dostlar, yakında çok büyük çekilişler olacak, gelen herkes kazanacak. Şimdiden herkese bol şanslar, bol kazançlar. Diğer yeni site videosunda görüşmek üzere.